Hastalık, koşar adım ölüme gidiyordu. on dakikadan fazla ayakta durması yasak olan bu adam saatlerdir Mehmetçiğini selamlıyordu. Yaveri, hiç olmazsa oturarak selamlayınız paşam, dedi. Çok sinirlendi.
Türk ordusu ne zamandan beri oturarak selamlanıyor?
Tarihlerimiz yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi biri gösterdiğinde tüm cephelerde mücadele vardı. Fakat o gün bir cephe kapanabilirdi. Bu cephe Güney cephesiydi. Fransa, iç muhalefet ve direniş sebebiyle Ankara ile anlaşma yolunu seçmişti. Güney sınırımız bu anlaşmayla çiziliyor, Fransa Ankara'yı resmi olarak tanıyordu. Fakat bir şartları vardı. Hatay. Ankara hükümeti tüm gücüyle Batı cephesine odaklanmak için Hatay'ı belirli maddelerle bırakmak zorunda kaldı. Maddeler özenle seçilmişti. Adeta anlaşmaya bir virgül konulmuş gibiydi. Bölge özerk olacak, Ankara ile ticaret serbest olacak, halkın Türk kimliğine dokunulmayacak, dil Türkçe olacaktı. Aradan iki yıl geçmiş, milli mücadele zaferle sonuçlanmış, Mustafa Kemal Paşa Güney bölgesine bir gezi düzenlemişti. Adana'ya geldiğinde kendisini Hatay'dan bir grup karşıladı. İçlerinden bir kız oldukça duygusal bir konuşma yaptı. Paşa, o gün Ankara Anlaşması'yla koyduğu virgülün devamını getirmeyi kafasına koymuştu.
Kırk asırlık Türk yurdu düşman elinde esir kalamaz.
Demiş, halk coşmuştu. O günden sonra bölge insanıyla temas hiç kesilmedi. Her ne kadar Suriye Fransa'nın mandası durumunda olsa da Suriye ile de ilişkiler kurulmaya çalışıldı. Nihayetinde yarın Suriye'de Hatay'dan hak isteyecekti. Buna karşı hazırlıklı olmak gerekliydi. bin dokuz yüz otuzlu yılları yarıladığımız günlerde İkinci Dünya Savaşı'nın ayak sesleri duyulmaya başladı. Özellikle İtalya ve Almanya Fransa için büyük bir risk oluşturmaktaydı. Ekonomik olarak artık Suriye'nin yükünü taşımak istemeyen Fransa, Suriye'den çekileceğini açıkladı. Fakat kendi kontrolünde bir yönetim kurmak arzusundaydı. İşte Türkiye'nin aradığı fırsat geliyordu. Fakat Fransızların Hatay'ı Suriye'ye bırakması Türk tarafını oldukça sinirlendirdi. Atatürk ustaca bir siyasetle Boğazları kesin Türk hakimiyetine geçirdikten sonra kızı Afet İnan'a, "Şimdi Antakya İskenderun meselemiz var" demiş. bin dokuz yüz otuz beş yılında Tayfun Sökmen'i Antalya milletvekili yapıp bölgede ön çalışmaları hazırla emri vermişti. Yani zaten olayları yakından izlediği ortadaydı. Bu yüzden Fransızların yapacağı bir oldu bittiye müsaade etmeyecekti.
Derhal Fransa'ya nota verilmesini istedi. altı Ekim bin dokuz yüz otuz altıda Milletler Cemiyeti'ne, on Ekim bin dokuz yüz otuz altıda ise Fransa Dışişleri Bakanlığı'na resmi bir nota verildi. bir Kasım bin dokuz yüz otuz altı yılında Atatürk meclis kürsüsüne çıktı ve bu mesele hakkında şöyle dedi. Ulusumuzu gece gündüz uğraştıran başlıca büyük bir sorun da gerçek sahibi öz Türk olan İskenderun, Antakya ve bölgesinin geleceğidir. Bunun üzerinde ciddiyet ve önemle durmak zorundayız. Her zaman dostluğuna önem verdiğimiz Fransa'yla aramızda tek ve büyük sorun budur. Bu konunun gerçek ayrıntılarını bilenler ve hakka inananlar ilgimizin gücünü ve içtenliğini iyi anlar ve doğal bulurlar. Önümüzdeki yıl görüşmeler ve silahlanma yarışları için büyük bir hazırlık yılı olacağa benziyor. Devletler arasındaki uyuşmaların anlaşmalara varmasını içtenlikle dileriz, diyordu. Atatürk aslında son cümlesinde siz kendi topraklarınıza karşı girişilmekte olan planlara ve silahlanma hazırlıklarına bakınız. Hatay'ın geleceğine değil, Hatay bizim hakkımızdır, diyordu. İkinci Dünya Savaşı geliyorken Fransızların üzerine giderek bir nevi anlaşmaya mecbur kılmaya gayret gösteriyordu. Bir gün sonra bölgenin önde gelenlerinden Tayfun Sökmen'le görüştü. Hatay konusu için harekete geçiyoruz, dedi. Birkaç gün sonra Fransız hükümeti tarafından on Kasım bin dokuz yüz otuz altıda Türkiye'nin notasına özetle şöyle bir yanıt verildi. Fransa, mandater devlet olarak Suriye ve Lübnan'ı bağımsızlığa götürmeye görevlendirilmiştir. Suriye'nin bölünmesine izin vermeyecektir. bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması'nın çerçevesini aşarak Hatay'a bağımsızlık verilmeyecek. Yalnız onun özerkliği geliştirilebilir. Bu yanıt Hatay Suriye kontrolünde olacak demekti. Dışişleri Bakanı Doktor Tevfik Rüştü Aras başkanlığındaki Türk heyeti dokuz Aralık bin dokuz yüz otuz altıda İstanbul'dan Cenevre'ye görüşmeler için yollandı. Atatürk tarafından gerekirse askeri müdahalede bulunabilir mesajı iletilecekti. Görüşmeden net bir sonuç alınmadı. Bölge iyiden iyiye gerilmekteydi. Kültürlerini ve Türkiye'ye bağlılık duygularını kaybetmeyen halk dükkanlarına Atatürk'ün resimlerini asıyordu. Fakat bunlar sürekli olarak toplatıldı. Araplar çete halinde Türk köylerini basıyor, Fransız memurlar bu duruma göz yumuyordu. Türkiye'deki gazete manşetleri de sürekli olarak Hatay'da Türklerin öldürüldüğü haberlerini paylaşıyordu. Konu tekrar Milletler Cemiyeti'ne götürüldü. Bölgedeki Türkler şu açıklamayı yaptı. Hataylıları anavatana ilhaktan başka herhangi bir şekli idare ne tatmin eder ne de milli varlığını korur.
Atatürk'ün emriyle bu sefer Tayfun Sökmen'e bölgede Türk dernekleri açılması emri verildi. Beyrut Büyükelçisi Feridun Cemal Erkin de Atatürk'ün talimatıyla Aralık bin dokuz yüz otuz altıda olayları incelemek ve raporlamak üzere bölgeye gönderildi. Gelen rapor Atatürk'ü mutlu etti. Çünkü Hatay'da Türkler, Araplardan ve diğer ırklardan üstün olarak anavatana katılmak için eylem içindeydi. Atatürk rapordan sonra şöyle dedi.
Biz şimdiye kadar sancakta genişletilmiş özerkliğe doğru gidiyorduk. Bundan sonra Feridun'un belirttiği gibi özerkliğe değil, düpedüz Hatay'ı ana vatana katmaya gideceğiz.
Yine bugünlerde Atatürk manevi kızı Sabiha Gökçen'i çağırmış ve ona
Üniformanı giy, silahını da al gel. Kerpiç lokantasına gideceğiz. Orada Fransa sefiri olacak ve orada bir zat konuşma yapacak. Daha sonra sen kürsüye çıkacak, Hatay elbet bağımsızlığına kavuşacaktır. Fakat biz Türk gençleri bunun çok daha erken olmasını istiyoruz. İşin gevşekçe devam etmesi halinde biz başka şekilde hareket etmesini de biliriz diyecek ve silahını çıkarıp havaya ateş edeceksin.
dedikten sonra bu işin sonunda tutuklanabilirsin demişti. Sabiha Gökçen bunu emir kabul ederim şeklinde cevapladı. Gökçen ve Atatürk Kerpiç'te lokantaya gitti. Atatürk'ün dediği konuşma yapıldı. Fransız sefir konuklar arasındaydı. Sabiha Gökçen kürsüye çıktı. Atatürk'ün dediğini yaptı. Daha sonra havaya ateş açtı. Hemen oraya gelen polislerin şaşkın bakışları arasında Atatürk'ün
Ne duruyorsunuz? Gereken neyse yapınız.
emriyle gözaltına alındı. yirmi dört saat nezarethanede kaldı. Aslında oradaki herkes bunu Atatürk'ün yaptırdığına hemfikirdi. Fransız sefir de. Atatürk psikolojik bir harp oyunu oynamakta ve Hatay için gerekirse savaşırız mesajını vermekteydi. bin dokuz yüz otuz yedi yılında gerek Milletler Meclisi'nde gerek ülkeler arasında birçok görüşme gerçekleşir ve Fransızlar Hatay'da bağımsız bir meclis ve anayasa olmasını kabul ederler. Fakat işi ağırdan alırlar. Bunun bir oyalama taktiği olduğu aşikardır. Yine bu yıl Atatürk'ün hastalığı kendini göstermiş ve sona doğru hızlıca bir seyir almıştı. sekiz Ocak bin dokuz yüz otuz yedi'de Hasan Rıza Soyak Atatürk'e herkesin merak ettiği bir soruyu sordu. Efendim, affınıza sığınarak bir şey soracağım. Eğer karşı taraf hakkı teslim etmemekte ısrar eder ve silaha sarılmaktan başka çare kalmazsa ne yaparız?
Defalarca Fransa seferine söylediğim gibi dava benim şahsi davamdır ve icap ederse yine şahsen halletmem gerekir. Şayet böyle bir zaruret karşısında, yani işi silahlı bir hareketle halletmek zorunda kalırsak, tutacağım yolu da çoktan kararlaştırmış bulunuyorum. Böyle bir durumda derhal devlet reisliğinden, hatta mebusluktan istifa edeceğim.
Serbest bir Türk vatandaşı olarak bu işte çalışan arkadaşlarla beraber Hatay topraklarına geçeceğim. Bildiğin gibi bunun her zaman imkanı ve çok emin yolları vardır. Oradaki mücahitlerle ve ana vatandan kaçıp bize katılacağından şüphe etmediğim kuvvetlerle meseleyi yerinde ve içten halletmeye çalışacağım. İsterse Türk hükümeti beni ve arkadaşlarımı asi ilan eder ve hakkımızda takibat da yapar.
Şimdi bir de General Fahrettin Altay'ın anısından olaya bakalım. bin dokuz yüz otuz yedi yılının Ocak ayında İstanbul'a gelen Atatürk beni Park Otel'e çağırttı. Gittiğimde kendisini sıkıntılı bir halde buldum. Biraz da terliydi. İç salona geçtikten sonra balkona çıktı. Sert rüzgarın karşısında göğsünü vermişti. Saçları rüzgardan uçuşuyor ve dalgın dalgın Marmara'yı seyrediyordu. Mutlaka kafasını kurcalayan bir şey vardı. Üşütmesinden korktuğum için hava çok sert, soğuk alırsınız, İçeri buyurun dedim. Bunun üzerine bana döndü ve paşa, biliyor musun, ben Cumhurbaşkanlığını bırakıp Hatay'a çete reisi olacağım dedi. Bu konuşmadan birkaç gün sonra ona Kemal diyebilen can dostu Nuri Conker'in ani ölümüyle sarsıldı. Kızı Afet İnan'a şöyle yazdı. Afet, Hatay üzüntüsüne Conker'in ölüm acısı karıştı. Bu acının açmış olduğu yaranın derinliğini tahmin edersin. Milletler Cemiyeti Meclisi yirmi Ocak bin dokuz yüz otuz yedi günü yaptığı toplantıda Hatay konusu iki ileri bir geri bir seyir içine girmişti. Atatürk bundan dolayı oldukça stresliydi. Üstelik hükümetin de gerekli aktifliği göstermediğini düşünüyordu. Bunun üzerine yirmi iki yirmi altı Ocak bin dokuz yüz otuz yedi tarihlerinde Fransa'ya ve İnönü hükümetine çok ağır yazılar yazdı. Yazmış olduğu bu yazıları Asım Us adıyla yaptı. Herkes biliyordu ki bu kadar sert bir üslubu Asım Us yazamazdı. Bu ancak Atatürk'ün kalemiydi. O yazıların bazı önemli satırları şöyleydi. yirmi iki Ocak. Acaba Fransız devlet adamlarının bu işi böylece çıkmaza sokmaktan maksatları ne olabilir? Biz artık Fransız devlet adamlarına hitap etmeyi gerek görmüyoruz. yirmi üç Ocak. Fransa bugün kendisine pek yakın bir dostunu daha kaybetmek üzeredir. yirmi dört Ocak. Türkiye Cumhuriyeti'ne eski Osmanlı İmparatorluğu'nun bir uzantısı gözüyle bakılarak ona karşı yozlaşmış bir politika izlendiğini ve hala bu sevdada yaşayan diplomatların siyasete hakim olduklarını görürsek, bunun yalnız isabetsiz değil, aynı zamanda tehlikeli bir meslek olduğunu söylemekten de kendimizi alamayız.
yirmi beş Ocak. Başbakan İsmet İnönü on beş gün evvel Hatay sorunu üzerine konuşurken şöyle demişti. on beş gün bekleyiniz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ve onun hükümetine hitap ediyoruz. on altıncı gündeyiz. Vaziyet nedir? Bizi, Türk milletini yeniden aydınlatınız. yirmi altı Ocak. Türkiye Cumhuriyeti çok haklı olduğu Hatay davasını ortaya atarken bunun bütün sonuçlarının düşünülmemiş olduğunu kim iddia edebilir? Dava uluslararası olmuştur. Davasında haklı olan Türkiye'dir. Artık dinlenilecek sözün kimin ağzından çıktığına çok dikkat edilmelidir. Türk'ün sözü, Türk'ün haklı ve yerinde sözü Türk'ün kendisidir. Ona uymayan, onu tanımayan, onu hiçe sayan ve buna cesaret gösterenlerin düşünmedikleri bir akibetle karşılaşacaklarına asla şüphe edilmemelidir. yirmi yedi Ocak günü Milletler Cemiyeti'nden alınan kararla önemli bir aşama kaydedilmişti. Hatay, iç işlerinde bağımsız fakat dış işlerinde bazı nadir şartlarla Suriye'ye bağımlı ayrı bir varlık olacaktı. Resmi dil Türkçe ve Arapça olacaktı. Ordusu olmayacaktı. Bu gelişme yurtta büyük bir sevinçle karşılandı. Çünkü asıl amaca yaklaşılıyordu. Atatürk bu gelişmeden sonra İnönü hükümetini kutladı. Türk tarafında bu gelişmeler yaşanırken Suriye'de hükümetin sahibi olan Vataniler Partisi kararı kabul etmiyor ve şunları söylüyordu. Türkiye şapkayı kabul etmiş dinsiz bir ülkedir. Halep, Trablusşam ve Cezire bölgelerinde de hak iddia etmektedirler. İlk tehlike Hatay'dan gelmiştir. Suriye Meclisi üç Haziran bin dokuz yüz otuz yedi tarihinde bir bildiri yayınlayarak Hatay'ı Suriye topraklarının bir parçası saydığını, yapılan anlaşma ve belirlenen statüyü tanımadığını açıkladı. Bölgedeki Fransız memurlar da Türklere karşı olumsuz tavırlar içindeydi. Bölgede Türklere karşı olan gruplara silah temini yapılmaktaydı. Halk evleri basılmakta, Türkler öldürülmekteydi. Anlaşma şartlarına uyulmuyordu. Bölgeye Lübnan'dan ve Suriye'nin iç bölgelerinden yoğun göç gelmeye başlamış, Türklerin sayısını azaltmak başlıca politika olmuştu. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz yedi günü Atatürk, Ankara Sergi Evi'nde düzenlenen Cumhuriyet Balosu sırasında Fransız Büyükelçisi, Romanya Başbakanı, İngiliz Büyükelçisi ve Balkan Devletleri'nin Genelkurmay Başkanlarının yanında şöyle dedi.
Ben toprak büyütme meraklısı değilim. Barış bozma alışkanlığım yoktur. Ancak anlaşmaya dayalı hakkımızın isteyicisiyim. Onu almasam edemem. Büyük meclisin kürsüsünden milletime söz verdim. Hatay'ı alacağım dedim. Milletim benim dediğime inanır. Sözümü yerine getirmezsem onun huzuruna çıkamam. Ben şimdiye kadar yenilmedim, yenilmem. Yenilirsem bir dakika yaşayamam. Büyük meclisin kürsüsünden milletime söz verdim. Hatay'ı alacağım.
Aralık bin dokuz yüz otuz yedide Bakanlar Kurulu Hatay meselesi üzerine toplandı. Askeri plan devreye alındı. Atatürk'ün artık sabrı kalmamıştı. Üstelik hastalık da onu gün geçtikçe daha sabırsız, daha agresif yapmaktaydı. Sürekli olarak burun kanamaları yaşıyordu. Bu gelişmelerden sonra Suriye Başbakanı Cemil Mardam Ankara'ya geldi. Atatürk özetle Başbakan'a şunları söyledi.
Suriyeliler ve Türkler dosttur. Bizler Suriyelilerin tam bağımsız olmasını istiyoruz. Fakat Fransızlar buna engel olmakta. Suriyelilerin ordusu yoktur. Fakat bizim ordumuz kafi. Söz veriyorum. İcap ederse girerim ve sonra yine çıkarım. Temenni ederim ki buna mecbur olmayalım. Katiyen bırakmam. Ben Kemal Atatürk olarak söylüyorum ki Fransızlar akıllarını başlarına alsınlar. Benim için diplomasi meçhuldür. Benim için realite vardır. Bu olacak mı, olmayacak mı? Benim makul olarak söylediğim şey olmalıdır. Çünkü ben makul olmayan şeyi hayatımda asla düşünmedim. Hatay meselesi benim şahsım için yeni bir mesele değildir. Monsieur Franklin ile çok uzun görüştükten sonra ben bir takım özel şartlar ile Hatay'ı bıraktım. Bırakmayabilirdim. Fakat bıraktım. İki şey için bıraktım. Bunu açıkça söyleyeyim. Bir kere Suriye mevcudiyetini az çok kuvvetli bir hale koymak için. İkincisi, bir gün Türkiye ve Suriye birbirini anlayacaklardır. Bir gün makus hareketler ortadan kalkacaktır. Biz Suriyelilerle kolaylıkla anlaşırız diye bıraktım. Yapamam. Hepimiz Müslümanız. Yemin ederim ki, namusum üzerine söylerim ki Hatay'ı bırakmam. Çok temenni ederim ki Fransız hükümeti aklını başına toplasın. Namusum üzerine söylüyorum bırakmam. Kendileri bilirler. Fransızlar Suriyelileri adam yapmak istiyorlarmış. Fakat evvela kendileri adam olsunlar. Fransızlarla, İngilizlerle, herkesle dost olalım. Fakat benliğimizi kaybetmeyelim. Onlar da artık bizim varlığımızı, kıymetimizi anlasınlar. Bağımsızlığa hürmet etsinler. Onlar bizi köle olarak kabul ederlerse bundan Sayın Suriye Başvekili elbet memnun olmaz. Emir altında olamayız.
Bu konuşma hem Suriye hükümetine hem Fransız hükümetine gözdağıydı. Öyle bir konuşma ki her satırı ince mesaj doluydu. Suriyelilerin ordusu yoktur fakat bizim ordumuz kafi. Söz veriyorum, icap ederse girerim ve sonra yine çıkarım. Temenni ederim ki buna mecbur olmayalım diyerek bırakın Hatay'ı, Suriye'ye girip çıkabilirim demesi Türk siyasi tarihinin en etkili gözdağlarından biridir. bin dokuz yüz otuz sekizin ilk aylarında Ankara stratejik bir adımla Hatay doğumlu olup Türkiye'de yaşayanları bölgede görevlendirmeye başlamıştı. Özellikle memurların ve esnafların görevleri şunlardı. Ocak bin dokuz yüz otuz sekize kadar Hatay'a gidilecek, aileler de götürülecek. Bölgeye gider gitmez Hatay vatandaşı olunacak. Hatay'da yapılacak ilk iş önümüzdeki seçimleri kazanmak.
Hatay'a giden her memurun ana vazifesi Hatay'daki Türkleri bir tek cephe haline getirerek hareket etmesini sağlamak. Hatay'a gidecek her memur ve serbest meslek sahibinin Hatay Halk Partisi'nin direktifleri altında çalışacak. Bütün Hataylılar Türk cephesinde toplanmaya çalışılacak. Özellikle Aleviler arasında Eti Türklüğünü yayarak onları milli cephede birleştirmek en büyük vazifedir. Hatay'a giden memurlar iki yıl orada kalacaklar. Başkonsolosun izni olmadan Türkiye'ye dönmeyecekler. Memuriyet terfileri düzenli olarak yapılacak. Maaşları devamlı olarak ödenecek. Günler geçtikçe ölüme daha fazla yaklaşan Atatürk'e Celal Bayar tarafından ısrarla yabancı doktorlar tavsiye edilmiş. Atatürk dış basına duyurulur diyerek bana bizim çocuklar bakar, yani beni Türk hekimlerine emanet ediniz demiştir. Bağımsız Hatay Devleti'nde artık seçim zamanı gelmiştir. Fakat son bir umutla Fransızlar çıkarlarını gerçekleştirmek için seçime müdahale etmeye kalkmıştır. Suriye'deki Taşnak ve Hınçak Ermenileri harekete geçirilmiş, seçimlerde Türklerden yana tavır koyan Aleviler baskı ve terör olaylarıyla sindirilmiş, Hatay dışından getirilen Arap ve Ermeniler Hatay vatandaşı olarak kaydedilmiş, Fransız memurlar ve Fransız istihbaratçılar Türk taraflarına şiddet uygulamış, Fransız ordusunun bölgeyi terk etmeyeceği şeklinde mesajlar vermiştir. Milletler Cemiyeti de olaylara göz yummuştur. Onlarca yıldan bu yana ilmek ilmek işlenip sona gelen aşama seçimlerde yapılacak oldu bittiyle boşa çıkacaktır. Bölgede Türk ve Türk kültürü kalmayacaktır. Amaç budur. Dış basında da aynı günlerde Atatürk felç geçirdi, ölüm döşeğinde şeklinde haberler çıkmaktadır. Bu haberler Atatürk'ü feci halde sinirlendirmiştir. Doktor tavsiyesi üzerine haftalarca yatağında olan Atatürk, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde stadyuma giderek halkıyla buluşmuştur. Bu onun halkıyla yaşadığı son bayram kutlamasıdır. Tüm karşı çıkmalara rağmen artık yeter diyerek Hatay sınırına gidiyoruz emrini vermiş, tren hazırlanmıştır. Tüm bölge komutanlarına haber verilmiş, Suriye sınırına otuz bin asker yığılması emri verilmiştir. yirmi Mayıs bin dokuz yüz otuz sekizde Mersin'de, yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz otuz sekizde Adana'da binlerce Mehmetçiği ayakta teftiş etmiş, selamlamıştır. Ayakta duracak hali yoktur. Hiç olmazsa bir koltuğa oturun diyen Kılıç Ali'ye on dakika dahi ayakta durması yasak olan Atatürk, sinirli bir şekilde şu cevabı vermiştir. Türk ordusu ne zamandır beri oturarak selamlanıyor. Asker geçişi tamamlandığında yaverlerin eline yığılmıştı. Hemen müdahale yapıldı. Görev tamamdı ama bu seyahat hastalığı ölüme koşturmuştu. Birkaç gün sonra Kılıç Ali İstanbul'a Başbakan Celal Bayar'a telgraf çekti. Geliyoruz. Yürüyemeyebilir.
Atatürk'ün askeri denetleme başkaldırısı sonrası Fransızlar pes etti. Son anlaşma yapıldı. Türk ordusu Hatay'a girebilir, seçimler yapılabilir denildi. Anlaşmanın üzerinden yirmi dört saat geçmeden orduya derhal Hatay'a girme emrini bizzat Atatürk verdi. Oysa anlaşmaya göre karar belirlenen tarihte uygulanacaktı. Bağımsız Hatay Cumhuriyeti Türk ordusuna kavuştu. Bölgede Fransız ordusu da vardı. Fakat bir sene geçmeden bölgeden ayrılacaklardı. Atatürk'e yurdun dört bir yanından binlerce tebrik telgrafı geldi. Hataylılar gözyaşı içinde bağımsızlığını kutluyordu. Cumhurbaşkanı olarak Atatürk'ün kesin talimatıyla Tayfun Sökmen seçildi. Abdülgani Türkmen meclis başkanlığına, Abdurrahman Melek de başbakanlığa seçildi. Mecliste yeminler Türkçe edildi. Devletin marşı olarak İstiklal Marşı kabul edildi. Türkiye acil olarak Hatay Cumhuriyeti'ne para yardımı yaptı. Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm kanunları Hatay Meclisi'nde aynı şekilde kabul edildi. Herkes biliyordu ki bağımsız Hatay Cumhuriyeti yakın zamanda Türkiye'ye katılacaktı. Çünkü mecliste Türklerin üstünlüğü vardı. Yapılanlar ve alınan kararlar da bunu gösteriyordu. Atatürk de bunun farkındaydı. Namus borcu tutulmuştu. Hatay Cumhurbaşkanı Tayfun Sökmen yıllar sonra şöyle diyordu. Atatürk ve İsmet İnönü'nün isteklerine uygulamak için gönderilmiş bir memurdan başka bir şey değilim. Adeta hastane olarak kullandığı Savarona yatından bir gece vakti kimseye gözükmemek için etrafı çevrili bir şekilde Dolmabahçe Sarayı'na götürüldüğünde elli kilonun altına düşmüştü. Gün gün Hatay'ın anavatana katılışını hasta yatağından izledi. Gözü arkada kalmadı. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Hatay artık resmi olarak anavatana katıldı. Atatürk'ün uğruna ömrünü kısalttığı Hatay, dün Atatürk'ün, bugün ve yarın hepimizin namus meselesidir. Kalın sağlıcakla.